Athena ve Boreas aynı yaşta ve aynı cinsiyette iki genç baykuştur. Bir ay süresince bu iki kuşun günlük beslenme sıklığının 1, 2 veya 3 öğün uçuş dayanıklılığına tek bir uçuşta kat edilen süre etkisini inceledik. Ortam sıcaklığının hem beslenme sıklığıyla hem de uçuş süresiyle ilişkili olabileceğini öngörerek sıcaklığı potansiyel karıştırıcı değişken olarak belirledik. Araştırmanın bağımsız değişkeni bir günde verilen öğün sayısıdır. Araştırmanın bağımlı değişkeni ise uçuşta kat edilen süredir. Her öğünde verilen yem miktarı sabit tutuldu. Uçuş kafesindeki sıcaklık 22 santigrat derecede sabitlenmeye çalışıldı ve her denemede kaydedildi. Sıcaklığın bu aralığın dışına çıktığı denemeler, karıştırıcı etkiyi en aza indirmek için analize alınmadı. Her öğün sonrası her baykuş aynı noktadan serbest bırakıldı. Uçuş süresi saniye hassasiyetinde ölçülerek kaydedildi. Bu değerler bağımlı değişkeni oluşturdu. Sıcaklığı 22 santigrat derecede tutarak potansiyel karıştırıcı değişkeni deneysel olarak kontrol altına aldık. Böylece sıcaklık kavramsal olarak karıştırıcı değişken olmaya devam etti. Ancak pratikte kontrol edilen bir değişken işlevini üstlendi.